Çıkartmıyorum ki.
Merhaba
Arkadaşlar, ben Esmagül.
Ben de Zehra Nur.
Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber Buz Fırtınası oyunu oynuyoruz. Ve arkadaşım size oyunu anlatacak.
Arkadaşlar şimdi elimizde iki adet çekicimiz var. Bunlarla vuracağız, düşecek. Ama eğer bu ortadaki piyano düşürürsek kaybedeceğiz. Sıra sıra gideceğiz. Mesela diyelim ben vurdum. Benimki gitti ama arkadaşım vurarsa, piyon düşerse arkadaşım kaybedecek. Şimdi oyunumuza geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, taş kağıt makasla başlıyoruz. Zuhre yani Zuhre başlıyor. Benim onda gözüm vardı. Uf, yakındı.
Yakın olsun benim de, hadi.
Arkadaşlar dur bunu düzeltelim.
Esma,
Tamam Zuhre. Zuhre'nin işi çok zor arkadaşlar. Hadi bir tanesini vur.
Ama bu hareket ediyor.
Hadi. Oy, ben biraz lacivertlerden vuracağım galiba. Full beyaz. Arkadaşlar Evet arkadaşlar, ben kaybettim, kazanan Zuhre oldu.
Arkadaşım kaybetti.
Gördüğünüz gibi son şeklimiz bu. Bir daha oynayalım mı bence? Bence bir daha oynayalım ya. Hadi bir daha oynayalım.
Güzel bir oyundu.
Düzeltmesini de size gösteririm.
Esma hepsinden.
Böyle ayaklar çıkıyor arkadaşlar. Bunları böyle koyuyorsunuz ayaklarına.
Takacaksınız. Çok basit arkadaşlar. Hepsi
Ama renklerine göre dizin, daha güzel oynanıyor.
Biz bir fark yok.
Güzel oldu. Evet arkadaşlar, şu şekilde koyuyorsunuz. Zaten onlar kendiliğinden yerleşiyor. Bizi bu ilkokula gelmişti. Oradan aldı arkadaşım Zuhre. Evet arkadaşlar, biraz dizelim ki siz beklemeyin.
Arkadaşlar şimdi diziyoruz.
Zuhre son bir tanesini ben takayım.
Bence.
Takamıyorum.
Çok zor. Arkadaşlar şimdi son yere geldik.
biz Evet arkadaşlar, biz kutusu biraz zor taktık bayağı bir.
Ve bitti.
Arkadaşlar biz kutusunu şuraya almıştık.
Sonucu böyle. Biz bu sefer renkli yapmadık artık. Bu da renksiz olsun. Başlayalım mı?
Evet başlayalım.
Yine ben. Şimdi gözümde hangisi var? Düzeltelim.
Sen de.
Gitmiyor. Biraz çivi çakalım dedik.
Evet arkadaşlar, Zuhra şu an beyazı kırıyor. Şimdi bende sıra. İnşallah bu sefer kaybetmem. Yani galip oluruz arkadaşlar. Zuhra. Of ya. Yine kaybettim arkadaşlar.
Her zamanki gibi.
Arkadaşlar, burada size bir sürprizimiz vardı aslında. Bizim tek bir oyunumuz yok. Bizim iki oyunumuz var.
İki vardı.
Ben kimim ve
Ve lok lok.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben kimim oynayacağız.
Sonra da lok lok. Arkadaşlar, şimdi önce biz bunu yerleştireceğiz. Siz bizi biraz bekleyin. Bir de oynamayacağız ki.
Yani.
Arkadaşlar, şimdi biz bu oyunu topluyoruz.
Evet, sonra diğer oyuna geçelim.
Yani ben kimim?
Arkadaşlar, oyunu ve topladık. Arkadaşlar, buz fırtınasını <laughs> topladık.